Uluslararası Ceza Mahkemesi Mavi Marmara dosyasını üçüncü kez kapattı. Uluslararası Ceza Mahkemesi kararı suçun U C M'de yargılanacak ağırlığı taşımadığı gerekçesiyle aldığını açıkladı.
Kaptan Köşkü'yü bilen kim var? Abi gelsene. Abi hepsi vuruldu bizim adamlar. Hepsi.
Tarihler otuz bir Mayıs iki bin onu gösterdiğinde kırılma noktalarından biri yaşandı. Gazze'de yaşanan insanlık dramını dünyaya duyurmak için yola çıkan Mavi Marmara, İsrail tarafından uluslararası sularda kanlı bir saldırıya uğradı. Hukuk dışı saldırıda on kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de dosya kapatıldı, Mavi Marmara mağdurları Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gitti.
The advocate in court, but the solicitor, if you like.
Şimdi ise Uluslararası Ceza Mahkemesi İsrail'i koruyan bir karar aldı. Mahkeme Mavi Marmara dosyasını üçüncü kez kapattığını duyurdu. Gerekçe ise suçun Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak ağırlığa ulaşmadığı. Alınan bu hukuksuz karar sonrası Mavi Marmara'da mağdur olanların avukatları bir kez daha temyize gidecek.